Ay, bir gün daha. Acaba bugün birisi daha mı gelecekti? Ah, görünmez adamdır kesin. Ha, yeni. Hocam yeni kişi geldi mi?
Maalesef gelmeyecekmiş. Tamam abi, büyüksün büyüksün.
Öldüreceğim seni.
Zaten şişkosun. Döversin tamam abi, anladık. Şişkosun.
Bak Diamond Sword'umu getiririm he. Bak bakayım chest'inde. Çekil lan. Chest'i boş fakir.
Koy bakayım. Şimdi hayat bilgisi defterini çıkar.
Tamam abi, çıkardım abi.
Yaz bakayım.
Ha.
Burun, dil.
Evet. Demir.
Bunlar dil organlarıdır. Bugünlük bu kadar.
Evet.
Bugün okul tatil oldu bebek.
Kaç gün hocam?
4, 4, 4, 4, 4.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ay.
Okuldan kaçmak mı istiyorsun lan?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Okul tatil beyler. Uyanın uyanın, okul tatil beyler. F5 yapıyorum lan, okul tatil. Yürü git lan, akşam mı olmuş? Ananı satayım, akşam olmuş. Hocam akşam olmuş, beni evime götürür müsünüz?
Gel bakayım oğlum.
Tamam hocam.
İnşallah bugün çıkarsın oğlum.
Çıktım hocam. Hocam çok korkuyorum.
Kantinden yemek almayı unutma.
Tamam abi. Hocam çok korkuyorum, çok karanlık. Lan. Çok. Kantinci abi bana bir tane çikolata fırlatsana.
Al.
Hoy. Yakaladım be, basket gibi sanki. Abi çok korkuyorum, hemen kaçmalıyım. Yola görünce çift basacağım. Abi. Öğretmenim teşekkürler.
Bir şey değil canım. 4 gün sonra görüşürüz.
Sağ ol. Hocam kapım kilitli. Hocam siz.
Gel açayım. Anahtarını al. Anahtarını almayı unutmuşsun salak. Lan kapı bozuldu.
Hay hocam sağ ol.
Bir şey değil.
Ah. Ah, iyi bir günde uyuma saati geldi.
Hoca! Ay ne hocası? Tatil diye bugün. Yine biraz oynayayım. Çocuklar belki çıkmıştır. Top oynayalım gelin hadi. Hadi gelin lan okulu kırak. İnşallah hoca içeride değildir. Kim lan o? Hoca var lan. Hoca var, hocaya kaç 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 kaç. Oh ne güzel ismim görünmüyor. Hemen okula açıp chest'imdeki zümrütleri almalıyım. Oh ne güzel, hemen okula gireyim. Abi abi.
Ne yaptığını duydum. Sana 4 gün ceza. Her gün okuldasın.
Lan. Lan hayır lan. Abi hayır, ne olur ne olur. Tamam kaçtım öğretmenim. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım, o söz veriyorum. Doğru söz veriyorum öğretmenim. Öğretmenim ne olur kabul edin.
Tamam.
Öğretmenim yağmur yağıyor.
Çabuk. Ö yaz. Tövbe settaydı. Neydi o? Tom Mekvala mıydı yağmur durdurmak? Çabuk yaz lan.
Of Allah'ım inşallah yağmur durur. Neyse ıslana ıslana gideyim. Hocam hadi bay bay.
Bay bay. Yarın gelmeyi unutma.
Aa, hocam gelmeyeceğim.
Tamam.
Herkes tatil bir daha bana mı değil?
Evet, yaramazlık yaptığın için.
La, hocam bir daha ama bizim çocuklar da yaptı ya.
Tamam. Onları da ceza.
Gelmeyeceğim ben. Lan mı çıkamadım lan?
Gelmezsen gelme lan.
Oh hele şükür. Kantinciye bir selam vereyim. Hey kantinci.
Ne?
Hoş geldin. Merhaba.
Merhaba.
Çok iyi bir kantincisin. Neyse. Son.